Arabanın çok sıcak.
Hava sıcak zaten ama.
Kemere takmak bile istemiyorum. Kıyafet giymek bile istemiyorum.
Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olsanız iyiyiz Allah'a şükür. Sıcakla mücadele.
Çok sıcak arkadaşlar, çok sıcak. Ah.
Gerçekten sıcak.
Evet.
Biz A101'e gidiyoruz. Evi toparladım. Bir de ocağıma yemeğimi koydum erkenden. Patates yemeği koydum. A101'e gidip birkaç alacağım deterjan var. Onları alacağım. Bir de evin eksiklerini alacağım. Yarın Yakup karantinaya gidiyor. Yalnız 15 günlük karantina değil arkadaşlar. Bir haftalık karantinaya gidiyor. Öncelerde biz 15 gün zannediyorduk ama bir haftaya düşmüş artık, sistem değişmiş. Bir hafta karantinaya gidecek, bir hafta gelmeyecek, bir hafta sonra gelecek, 2 hafta işe gitmeyecek, evde duracak. Böyle bir sistem.
Ah ne güzel. Yo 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 hayatta. Bunu da
Bugün aşırı derecede bir kalabalık var. Her yerde bir araba kalabalığı var.
yo yo hayatta. Bunu da çıktı olsa olsa. Sabah da uyanınca bunu da çıktı olsa.
Sağım solum her yerim dolu diyebilirim. Evet. Çıkabildik. Hem evin eksiklerini alırız hem de dediğim gibi deterjan alacağım. Aklımda zaten sürekli. Özellikle fırın temizleyici falan alacağım. Ay güneş gözlüğü getirmedim ya. Şurada var mı gözlük? Ha, varmış. Bu sarı gözlükler araba kullanırken çok iyi oluyor. Güneşi engelliyor. Ne yapabilirim? Önümde araba var, görmüyor musun?
Ya önümüze niye geçiyorsunuz? Ve önümüze geçiyor, sonra çıkıyor. Önümüze geçiyor.
Bugün iş olarak ne yapacağız? Dün de demiştim zaten. Salonun camıyla oturma odasının camı. Ya geri kalan camları sileceğim. Ve tülleri yıkayacağım. Yayalara yol veriyoruz. Her zaman için. Yayalara öncelik.
Bak benim burada çarpmış bak oğlum.
Geçebilir miyiz? Geçeriz. Ya bugün niye bu kadar kalabalık?
Niye? Bilmem.
Bilmiyorum yani. Aşırı derecede bir trafik kalabalığı var.
Kalabalık var.
Her yerde böyle tıklım tıklım arabalar dolu. Kalabalık. Normalde burası böyle çarşamba günleri çok aşırı kalabalık oluyor. Çarşamba pazarı olduğu için. İşte bütün şeylerden, ilçelerden falan gelenler çok oluyor çünkü. Şu benim eski evin olduğu o A101'e gidiyorum bu arada.
Bu bir anne eski evimizi çok özledim ya.
Öyle mi?
Ne güzeldi değil mi bak.
Yani şu an o kadar zor gidiyorum ki arkadaşlar, ilerliyorum ki her yer araba. Yollar bile yani araba dolu. Yürüyemiyoruz. Gidemiyoruz. Ya yürüyerek gitsem yürüyüş olurdu ama çok aşırı sıcak var arkadaşlar. Bu sıcakta hiç yürüyüş yapacak halim yok yani. Su gibi terleriz. Eziyet gibi bir şey. A101'in önüne arabayı nereye koyabilirim acaba?
Aa bak buya buya.
Şuradan dur bakalım oğlum, daha yakına bir yere.
Koyabilirsin.
Yer de yok ya. Şuraya 4 lira yaparız olmadı.
Heh bak orada var. Bak bu.
Burada da vardı oğlum. Olmaz. Burası şey park yeri. Arkadan bir gireyim geri çıkayım.
Ne düştü?
Arkanı yaslanır mısın Çınar? Şuradan dolanacağım. Ay.
Baksana birazcık dükkan. Gözlük.
Yemeğimi koymam da iyi oldu ya. Bir daha temizliğe başladığım zaman şey yapamıyorum. Sıkıntı oluyor. A101'in arkasına arabaya koymayı düşünüyorum şu an, biliyor musunuz? Çok mantıklı bir hareket. Bence o aradan da A101'e direkt çıkabiliyorum. Çünkü evet, burası A101'in deposu. Hemen şuraya arabamı koyarsam ne olur? Vallahi çok güzel olur. Hadi bakalım.
Ama yanından kim geçecek anne yazı he. Çekil çocuk.
Aynen böyle. Süper oldu vallahi. <coughs> Akıllı kadının hali başka ya. Maşallah var. Zehir, zehir. <laughs> A101'in şu an tam deposundayız. Arka tarafındayım. Zaten çok da uzun bir işim yok.
Ön tarafı çok kalabalık. Oraya zaten park yaparsam park ettiğinizden itibaren hemen 10 TL alıyorlar arkadaşlar, paralı. Duracağım 10 dakika, yani 10 dakika için neden 10 TL para vereyim ki, değil mi?
Evet.
Mantıklı. Özellikle şu pandemi döneminde akıllıca harcamalar yapmak lazım. Çınar'cığım camı kapatır mısın?
Çıkartan perişan ol.
Arkadaşlar biz geldik. Neler aldım hemen sizlere göstereceğim hızlıca. Bir tane şöyle cif aldım limonlu. Bir tane çamaşır suyu aldım. Bir tane şu istediğim fırın temizleyicisinden aldım.
Bir tane bundan.
Bir tane boya kitabı aldı Çınar. Bir tane sirkelimi aldım. Bunlar yoktu yani. Çamaşır suyuyla cifim de az kalmıştı. Bir tane yoğurt aldım. Böyle. Sonra şu poşetleri şuraya koyayım. 30'lu yumurta aldım. Çekil anneciğim, elindeyim. Şöyle Kızılay'ın şey aldım. Bu mango ve ananas yazıyor. İlk defa aldım. Bunu ilk defa deneyeceğiz.
Kızı ya. Öğretmenim bize okulu kızı getirdi.
Sonra Nescafe aldım. Şöyle kutuyla. Bir tane Besel'in tereyağını aldım. Çınar şunu götür banyoya. Ay yanıyorum ya. Bir tane şöyle Namet'in sucuğunu aldım. Bir tane Torku'nun çikolatasını aldım. Şöyle kraker, Negro üçlü bisküvi aldım. Elimde anneciğim, yıkanmadı. Sonra şöyle profiterol aldım. Supangili aldım. Şöyle profiterol. Şunu aldım. Böyle içinde küçük çikolatalar var. Bulaşık makinesi deterjanım azalmıştı. Bir tane Fairy aldım. Proteinli. Şurada işte şunların eti pufları falan var. Süt, makarnex. Almış olduklarım bu kadar.
Böyle arkadaşlar. Bunları aldık. Yandı. Evet, YouTube'da temizlik videolarıma hasta olan canım takipçilerim, deterjanlarımı güzelce eksikleri yedekledim. Dolabımı temizledim. Mutfaktakileri de gösteririm bir ara. Şimdilik buraya gösteriyorum. Doldurduk, yedekledik deterjanları. Şu salonun tülünü bir çıkaralım bakalım. Bu yıkanırken buranın camını sileyim. İşte cam silerken arkadaşlar bundan dolayı ben video çekemiyorum. Tam karşıya koyduğum için güneş ışığından dolayı beni karanlık görüyorsunuz. O yüzden şöyle yana alayım sizi. Anladınız mı şimdi neden cam silerken video çekemediğimi?
Salonun tülünü söktüm. Şöyle dikkatlice kıvırarak atacağım arkadaşlar. Getiriyorum bunu yıkamaya. Güneşini de bir atacağım. Hemen bu yıkanırken ben 30 derece yapıyorum. Bulaşığı atalım.
Evet. Artık bu evi böyle göremeyeceksiniz. Artık gerçekten bu evin dağınıklığını son görüşünüz. Ya gerçi dağınıklık derken şurada temiz yıkanmış olan her şey var yani. Bu odaya koydum her şeyi yıkadıklarımı. O yüzden dağınık görünüyor. Bugün bittim diyebilirim. Hakikaten bittim. Çok yoruldum. Benim evimde en çok zor olan camlar salonun camıyla oturma odasının camı arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Çünkü tavandan yere kadar aslında zorluğu da şundan zor. Her zaman söylüyorum. Korkuluk var, demir. Biz demirin arasının araları boşluk olduğu için oralara cam yaptırdık. O da işte yanlış hatalı cam yapımından dolayı, daha doğrusu hani çok güzel yapmışlar ama oraya sileceğimizi tahmin edememişler beyefendiler. Ondan dolayı el girmiyor alt kısma, o korkuluğun olduğu kısma. Oraları çok zor şartlar altında temizlemeye çalışıyorum. Ne kadar da temizlemeye çalışsam istediğim gibi olmuyor. Su döktüm, böyle havlu bezleri dizdim, su falan döktüm. Bir şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu çek mi diyorlar, ne diyorlar, onlardan baktım, onun en incesini aldım, olmuyor. Hiçbir şekilde hiçbir şey yani olmuyor, girmiyor arkadaşlar oraya. Her neyse, camları falan hallettim, tülleri, perdeleri hallettim. Şu an ne cam ne kapı, hiçbir işim yok arkadaşlar. Dolap işlerini de sildim. Şu eski TV sehpasını falan içini de sildim bugün. Yani bir kısmını size gösteriyorum, bir kısmını gösteremiyorum arkadaşlar. Ne yazık ki çünkü video aşırı derecede uzun oluyor bu sefer. Editlemesi de benim için zor oluyor. Aktarması da zor oluyor. Ve yani sizler için de çok uzun bir video olur. O yüzden belli bir kısımları görüyorsunuz. Belli bir kısımları görmüyorsunuz yaptığım işlerin. Yani siz bir 20 dakikalık kısım görüyorsunuz yani o kadar. İşte yarına artık ne yapıyoruz biliyor musunuz? Güzelce evimi dip köşe süpürüyorum. Güzelce siliyorum ve artık halıları seriyoruz arkadaşlar. Her şey yıkandı, tertemiz pırıl pırıl oldu. Her yer silindi, duvarların lekelerine kadar her yer silindi, temizlendi. Artık halıları sermenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Zaten halıları da serdikten sonra ne kalıyor biliyor musunuz? Öncelikle yarın önce bir tuvaletle banyoyla girişeceğim. Orada başlayacağım. Erken kalkacağım sabah.
Önce bir banyomu, tuvaletimi temizleyeceğim. Duvarlarına kadar sileceğim. Oralar temizlensin ki temizlik yaptıktan sonra, halıları serdikten sonra banyonun, tuvaletin o işte pisliği falan oraya girsin istemiyorum. Ben biraz bu konularda tikliyim. Öyle yapmayı düşünüyorum. Planladım, projeledim yani. Zaten bütün işlerim de yarın bitecek. Allah nasip ederse bittikten sonra da arkadaşlar geriye bu kanepeleri görüyorsunuz. Bu kanepeler ve içerideki salondaki koltuklarımı şöyle bir sileceğim. Çok aşırı ıslatmadan tabii. Çünkü şey yapmayı düşünüyorum. Bu sene olmadı, veremedim ama denk gelmedi. Çok işte biliyorsunuz karışık bir seneydi yani. Bu sene inşallah Allah nasip ederse seneye daha iyi, güzel olur. Sağlıklı olur özellikle. İşte git gel git gel olduğu için sürekli koltuklarımı yıkamaya veremedim. Ama seneye arkadaşlar bu iki çekyatımı ve içerideki koltuk takımı yıkamaya vereceğim. Yani vereceğim derken yıkatacağım. Yani 120 liraya mı 150 liraya mı ne yıkıyorlar? Birkaç arkadaşım yıkattırdı. Çok da memnun kaldılar. Gördüm, benim de çok hoşuma gitti. Bildiğiniz yeni alınmış gibi oluyor. Yani o büyük makinelerle yıkandığı zaman. O yüzden seneye yıkattırıyorum. Bu sene artık idare edeceğim. Geçen sene de silmiştim zaten. Şeyden sonra da silmiştim. Mobilyaları boyadıktan sonra da silmiştim bu çekyatları. Şey yapacağım. Güzel sıcak su hazırlarım. Onları yine birlikte yaparız. Ama en son yani halılar falan silinsin, temizliğim bitsin. En son bir gün akşam, belki perşembe akşamı olabilir büyük ihtimal. Büyük ihtimal olabilir, evet. Perşembe gündüzü mutfağımı temizlerim. Sizlerle birlikte mutfak dolap işlerini tamamen indiririz. Akşamına da koltuk kanepe sileriz. Ondan sonra tamamen artık benim işim gücüm bitmiş oluyor. Allah nasip ederse cumartesi pazara tertemiz çıkacağım yani. Artık rutin ev işleri yaparız. Böyle artık videomu da burada sonlandırayım diyorum sizlere. Kısa da bir özet geçtim. Yarın zaten Yakup artık gidiyor arkadaşlar, işe gidiyor. Bir hafta yok Yakup. Bir hafta karantinada olacak cezaevinde. Zaten o geldiğinde de benim işim, gücüm, temizlik işim falan hiçbir şeyim kalmamış olacak. Tertemiz bir eve gelecek. Biraz sonra Yakup'un valizini hazırlayacağım. Allah'tan bütün üniformalarını falan ütülemiştim. Eğer eksiği gediği varsa yine birkaç tanesine daha ütü sürerim. Valiz hazırlarım. Videom editlenir, dışa aktarır. O arada artık bugünü de böyle geçiriyoruz yani. Yoruldum, gerçekten yoruldum. Ama değdi. Gerçekten değdi. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen takipte kalın arkadaşlar. Yarın bu temizliğin üzerine evimin son halini görmek istiyorsanız takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.